Kanalıma hoş geldiniz. Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Ünzile Girişgin. Ağırlıklı olarak genital estetik cerrahi işlemler yapıyorum. Çiçek gibi kadınlarımızın vulvalarını çiçek gibi hale getiriyoruz. Tabii ki sıklıkla karşılaştığımız bir problem var. Vajinanın bollaşması. İşte bugün vajinanın bollaşmasının sebeplerini ve tedavileriyle ilgili bilgileri vermeye çalışalım. Sağlıklı doğal bir vajinanın yedi sekiz santim boyu, iki üç santimde bir genişliği var. Tabii ki akordeon gibi genişip esneyebilen ve penisi içine alabilen, bebeğin de dışarıya çıkmasına imkan tanıyan kasların esnekliği olduğu bir organdan bahsediyoruz. Şurada genel bir yapı olarak gördüğünüz vajinamızdan bahsediyoruz. Ya da ortalama kalınlığı şurada gördüğünüz pembe kısımdan penisi kavrayan, sağlıklı, gergin bir vajinadan bahsediyoruz. Peki bolluk dediğimizde neyden bahsediyoruz? Birinci, ikinci, üçüncü derece bolluklar olabilir. Onu da şöyle anlatayım. Şu şekilde bu kadar genişlemiş bir vajina olabilir mi hocam? Evet evet, yedi sekiz doğum yapmış ve tüm elimizin çok rahat içine girdiği oldukça geniş ve vulvanın da baştan sona şu şekilde ayrık kaldığı, dışarıda balon gibi görülen vajinalardan bahsediyoruz. İşte bu kadar geniş bir vajinanız olabilir. Şu kadar geniş bir vajinanız olabilir. Şu kadar geniş bir vajinanız olabilir. Ya da vajinanın genişliği normaldir ama esnekliğini yitirmiştir. Doğumunuz sezeryan, hiçbir travmanız yok, muayeneniz normal görünüyor ama sinirsel uyarımlarda bir sıkıntı varsa orada bir gevşeklik, bir e, orgazm olamama problemi ya da o bölgede gaz sesi çıkması, idrar kaçırmaların olması gibi problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Bunları ayırt etmemizin tek yolu sizi jinekolojik muayeneye alarak masada bakmamızdır. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü derece sarkmanız mı var? Rahim dışarıda mı? Desensus var mı? İdrar kesesi sarkmış mı? Ve bağırsak fıtıklaşmanız, kalın bağırsağın öne gelmesi durumu var mı? Bunu ancak biz muayenelerimizle ayırt edebiliriz. Bugün üç ve dördüncü derece sarkmalarda ne yapıyoruz? Cerrahi. İşte bugün cerrahiden bahsetmeyeceğiz. Vajinoplasti cerrahi ameliyatlarımıza benim bu YouTube kanalımdaki oynatma listelerinde genital estetik ameliyatlar bölümüne girdiğiniz zaman vajinoplasti, vajinanın daraltılması işlemi cerrahi bölümüne bakarsanız ameliyatla ilgili geniş bilgiler göreceksiniz. Peki biz burada bugün ne anlatacağız? Neden vajina bollaşıyor? Bollaşmaması için neler tavsiye ediyoruz kadınlarımıza? İşte bunun üzerinde duracağız.
Vajinanın bollaşma sebeplerine gelirsek en çok iri doğum, dört kilo, beş kilo doğumlar, travmatik doğumlar, zor doğumlar, yukarıdan çok bastılar. iki üç kişi göbeğimden bastı hocam, üzerime çıktılar hocam. Vakum takıldı, iki gün çişimi yapamadım, kanlı idrar yaptım ve çok yırtığım oldu hocam. Evet, bu şekilde forceps vakum takılan çok ağır travmatik doğumlarla karşılaşan hastalarımız olabilir. Onun dışında çok hızlı zayıflama, yüz otuz kiloydum. Bir yıl içinde otuz kilo verdim ve bacaklarım sarktı, vulvam sarktı hocam, buruşukluklar görünüyor, çok rahatsızım, vajinam da sarktı hocam diyen kadınlarımız olabiliyor. Kolajen azlığı, bazı kolajen hastalıkları ya da yeterli kolajen protein alınmaması, özellikle erken menopoz sürecinde danışmanlık alınıp gerekli takviyeler yapılmadığı zaman erken yaşlanma belirtileri ve vajinanın da erken yaşlanma problemiyle, sarkmalarıyla karşılaşabiliyoruz. Onun dışında trafik kazalarıyla vajinanın zarar görmesi olabilir, cerrahi ameliyatlar gerekebilir veya seks oyuncakları, yabancı cisim, bunlar ne demek hocam derseniz, evet evet karşılaşabiliyoruz. Yani vajinaya çok farklı cisimler tatmin amacıyla konması denenebiliyor, fantazi olarak görülebiliyor ama vajinanın hasarlandığını, travmatize olduğunu, yırtıldığını, kanadığını bile tanıklık eden hekimlerden biriyim. O yüzden seks oyuncaklarıyla ilgili de benim bir videom var. Ayrıca benim Hazza Yolculuk ansiklopedimde de seks oyuncaklarıyla ilgili ayrıntılı bir bölüm var. O bölümlerden de gerekli bilgileri edinebilirsiniz. İşte vajinayı herhangi bir sebeple bollaşmasını görüyorsak, vajinanın bolluğuna tanıklık ediyorsak ve kişi de gaz sesi çıkıyor, pıs pıs ses ediyor hocam, işte namaz kılamıyorum, ilişkide utanıyorum eşimden hocam, oturup kakarken, süpürge yaparken bu fısırtılar gene oluyor hocam ve idrar kaçırıyorum, idrara yetişemiyorum ve dışta bir bolluk görüyorum, koca top gibi bir şeyler çıkıyor falan, o zaman muayene olacağız. Peki neler yapıyoruz? Önceden, yani önceden şu sepetimde bazı malzemeler var. Bunlar pelviperinometre ve benva topları. Bunların bu vajina cisimlerini hatta Doktor Gülnar Hanım'ın Sağlıklı Kadınları sayfasında da bu tanıtımlar var. Yani vajinanın kendi esnekliğini nasıl koruruz, kendi kas yapısını nasıl koruruz? Gülnar Hanım bununla ilgili eğitimler de veriyor. O sayfadan da istifade edebilirsiniz. Orada da özel toplar var. Ben de şimdi vajina toplarını göstereceğim size. Şu şekilde biz bunlara benva topları diyoruz. Bunlar diyelim doğum yaptınız ve bir miktar gevşeklik var doğumdan sonra. Biz hemen ameliyat yapmıyoruz. İki şey öneriyoruz. Bir e, bu geçici aparatlar, bir de radyo frekans yöntemi. Birazdan bahsedeceğim radyo frekanstan. Tabii ki içinde Bakın bir ses geliyor. İçinde titreşimli cisimler var. Kadın vajinasının büyüklüğüne göre bunları bakın şöyle biri daha küçük, biri daha büyük. Mesela üç dört doğum yapmış kadınla ilk doğumunu yapmış kadının benva toplarını görüyorsunuz. Ve şöyle bakın, bizim için çok değerli, tıpkı altın saklar gibi özel şöyle e, torbacıklarımız da var. Şimdi bunlar benva topları. Bunlar ne işe yarıyor? Kadının vajinasına koyuyor, akşama kadar çocuğuna bakarken, evde yürürken falan titreşimle vajinayı sıkılaştırıyor. Bir de perinometreler var. Bakın bunlar aslında radyo frekansın ilkel olanları. Yani şöyle düşünün. Şu biraz daha kaliteli, pille çalışıyor. Şu biraz daha basiti, titreşimli. Vajinanın içerisine bunlar uyarılma amacıyla da kullanılabiliyor. Ama şu şekilde olan ve e, şurada da var bakın. Şu daha pembe olan vajinanın içerisine koyuyorsunuz siz açtıktan sonra ve pompasıyla bastığınız zaman, diyelim uzandığınız yerde elinizle on dakika basıyorsunuz. Sabah, öğlen, akşam. Diğeri de aynı şekilde basıyorsunuz ve vajinayı sıkılaştırıyor. Ama bunlar ne biliyor musunuz? Fizyoterapide işte boynumuzun ağrıdığında, kulunç olduğunda titreşimli cihaz koymak gibi vajinaya titreşim sağlaması. Ama kadınlar bebeğiyle uğraşırken, yoğun tempoda çalışırken ya da çalışan bir hanım iş yerinde oturup da on dakika, yani hayata zor yetişiyoruz. Sabah on dakika, öğlen on dakika, akşam on dakika elime bunu alayım ve bunu üç ay devam edeyim gibi bir e, durum içine girmiyorlar. Ve biz de tanıtım amaçlı aldık ama hastalarıma çok da önermiyorum. Çünkü zaman kavramıyla bu tedaviler kafi gelmiyor. Hep kadınlarımız yarım bıraktığını söylüyor ve bir süre sonra da yeniden aynı şikayetlerin başladığını söylüyor. Şu anda ne yapıyoruz? Ben iki yıldır radyo frekans cihazı kullanıyorum. Radyo frekans işte ağırlıklı HIFU kullanıyoruz. Belki duyuyorsunuzdur markaları da. Şimdi e, gelişi güzel ellerde de kullanıldığını düşün, görüyoruz. Çünkü E, hekimler dışı kullanımda da hem steriliteye dikkat etmedikleri için mikrop kapan kadınlar var, hem de titreşimi daha ekonomik olsun diye dozunu ve sayıyı azaltıp kullanımlar var. Bunlar da tedavinin başarısını maalesef kötü etkiliyor. O yüzden hekimler aracılığıyla yaptırmanızı öneririm. Ve e, ne yapıyoruz? Çok yüksek dozlar, iki yüzden başlayıp bin beş yüze kadar amplitütlerini, basıncını çıkarttığımız akım veriyoruz vajinaya. Hem idrar kesesinin sinir sistemini kuvvetlendiriyor, hem vajinanın kaslarını ısı ve kasılma e, formunu arttırıyor. Böylece yaklaşık ne kadar sürüyor? Bu yirmi dakikaya bir yarım saat sürüyor ve böylece kaslar daha kuvvetli kasılıyor. Peki kaç kez gerekiyor doktor hanım? İşte yetmiş yaş ve üzerine üç kere, hatta bazı meslektaşlarımız beş kere de uyguladıklarını söylüyor. Ben en fazla üç kere uyguladım hastalarıma ve çok güzel neticeler aldığım için devam etmedim. Ne kadar gidiyor tedavi süresi? Bu da kişiye göre değişiyor. Yüzen bir kadın, yürüyen bir kadın, kolajen yapısı, beslenmesine dikkat eden bir kadın, erken menopoz vesaire değilse Onda iki yılda gidebilir ama çok yaşlı bir hanım ağır kaldırıyor ve beslenmesi bozuk, kolajenleri yetersiz, belki de sekiz ay sonra yine kaçıracak. O zaman ne yapacak? Tekrar bu küçük küçük pelviperineometrelerle uğraşacağına gelecek bir seansta olsa yarım saat radyo frekansını yaptırıp gidecek. Radyo frekans e, yan etkisi olmayan, çok rahat yapılabilen, ağrısız, sızısız, güle oynaya ayaktan gelip yaptırıp ayaktan gideceğiniz, yani bir yemek yer gibi bir molada geldiğiniz yapılan bir tedavi yöntemi. Tabii ki neticede her hasta ayrıdır. Yani her hastamı muayene ederim, sorgularım, şikayetlerini dinlerim, bir kart açarım. Evet, sana radyo frekans uygun. Sana Kegel egzersizi, menva topları belki olabilir, deneyebilirsin. Ama sana da kesinlikle ameliyat gerekir. Çünkü çok fazla yırtığın ve bolluğun var. Bu yaptığımız işlemler sana yeterli gelmez. Ee, çok uzun süreler gerekir. Sen de bıkarsın. Hekimin olarak ben de yorulurum. Ameliyat daha e, pratik bir çözüm, uzun soluklu bir çözüm olur deriz. Karı koca bilgilendiririz. Ameliyat olacakları ameliyata ayırırız. Vajinoplastiye geçer. Vulva ve vajinayı baştan sona tamir ederiz. Ameliyat olmayacak, çok yaşlı, cinsel hayatı olmayan seksen doksan yaşında teyzeler için ya da yeni lohusalar için ameliyat hemen yapmıyoruz. O zaman radyo frekansı tabii ki öneririz. Sezeryan olup bolluk hissedenler, hiç doğum yapmayıp bolluk hissedenler, aynı zamanda e, hormonların etkisiyle bu sıkıntıyı yaşadıkları için onlara da lohusalık döneminde hiç olmazsa bir seans yaparız ki cinsel yaşamları güzel olsun. Lohusalığın getirdiği o hormonal ve sinirsel dengesizlikleri de aşmış olmalarına biz yardımcı olmuş olalım. Şu soru aklınıza gelebilir. Peki hocam eskiden kadınlar bunu yaşamıyorlar mıydı? sekiz on doğum yapıyorlardı. Evet, çoğunlukla yaşamıyorlardı. Çünkü tarlada bahçede çok çalışıyorlardı, güneş alıyorlardı, sabah erken kalkıyorlardı, egzersiz, alaturka tuvalet, e, namaz, bir en büyük egzersiz namaz, beş vakit yedi sekiz yaşından ölünceye kadar kadınların çoğu namaz, hatta evvabin, kuşluk, ben hatırlıyorum yani ablalarım hala o şekilde, annem e, normal namazlar dışında da çok fazla namaz kılıyorlardı, kuş, e, kuşluk, işte gece teheccüd vesaire, hepsi bunlar bir yaşamı bütün olarak kuşattığı için ve beslenme, doğada besleniyorlardı, doğal besleniyorlardı, D vitamini alıyorlardı. Bunların hepsi de e, bu şikayetleri azaltıyordu. Tabii ki bir şey daha var. E, o da e, bazı hanımlarda kaçırsa da bunu normal sayıp hayatını doktora söylemeden, tedavi olmadan öyle tamamlıyorlardı. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize sağlık, mutluluk, neşe dolu günler diliyorum.